Abi çok garip bir haftayla devam ediyoruz. Galatasaray son dakika golüyle, Osimhen'in golüyle Samsunspor'u 3-2 mağlup etti.
Evet,
Fenerbahçe'de Başakşehir'le yine neredeyse son dakika golü diyebiliriz. Başakşehir'in golü geç geldi.
doğru.
1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe ya tam böyle lig yarışında potada ben ciddi adayım dediği anlarda ölüm kalım dakikalarında maçlarında hep bir takılıyor. Ne diyorsun?
Tabii ki bunun sebepleri var. Öncelikle ben dünkü Galatasaray maçına değinmeden bu maçı konuşmak bence çok doğru olmaz. Tabii Galatasaray'ın erken oynaması ve maçı kazanması Fenerbahçe için bir dezavantaj oldu. Bu bir kesin bence. Aynı zamanda da maçın Galatasaray'ın bu şekilde kazanması Fenerbahçe'yi bence yine etkiledi. Buna belki daha sonra detaylıca geliriz ama bugün bu faktörlerin dışında Tedesco'nun da bence kesinlikle yine ilk 11'ini bulamaması.
Hı hı.
Bunu haftalardır konuşuyoruz. Yani bambaşka bir 11 ile maça çıktı.